Gitti bu.
Tuna olsa Tuna hiç oyun yenilmeyiz ha.
Niye? Tuna GM mi?
Sessiz.
Oha adam sessiz dedi lan.
Selim gibi konuştun ha.
Defa.
Sessiz.
Oha.
Bir dakika. Sessiz.
Var var var. İlk kan döküldü.
Sol.
Of lan Ahmet şurada şurada.
B'de düşman İyileştiriyorum.
Lan içeride varmış.
Dolduruyorum.
Bitti.
Helal kardeşim benim.
Bu solda. O Ahmet solunda. Laboratuvarın girişinde Ahmet.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Balkonda var bak.
Spike B'de düştü.
Aaaa, amına koyayım vuramadım. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Türk polisi Şafak.
Aman koyayım.
Onun önündekini vurdum arkaya.
Herkes öldü. Sonra kalan kim?
Şu Reis de icat gibi icat yapıyor.
Şafak.
Siktir.
Hep arkalıyor piç.
Parçalayıp bakmak lazım.
Hep kill almanın peşinde. Hep kilo oynuyor.
Yok kanka bu arkalıyor.
Oğlum kilo oynama, oyun oyna.
Bu arkalayıp ölenlerden kanka. Arkalıyor ama adam vuramıyor. Kendi ölüyor.
Abi kilo oynamayın ya.
Gidiyorum.
Nereye? A mı gitsek be? Neyse B'ye gidelim hadi.
Sabaha kadar.
Nerede mazadan vur be.
Durun bir dakika sessiz.
Sessiz dedi lan adam.
Selim roleplay.
Lan! Sage var mıydı bizde be?
B'de düşman görüldü.
Yok.
Bomba dostum
Ya
Adam var.
yolda.
Reyna çık işte, Reyna çık oğlum çık.
Spike B'de düştü.
Niye çıkmıyorsun kanka ya?
Adam var.
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Gözcü yerleştiriliyor.
Allah'ım tareti şimdi koydu ya. Ah ya çıldırırsın ya.
Ya salak nasıl koyayım? İki tane adam vardı başımızda ya. Boş boş konuşturmayın.
Çıldırırsın ya.
Silahlar sadece bir araç.
Çıldırırsın ya. Adamın koyduğu tarete bak ya.
Boş boş ateş etmek olmaz.
Tamam beyler hadi şey yapın.
Kardeşim beğenmiyorsan alır kendin oynarsın.
Düşünmeniz lazım.
Killjoy'u.
Ya delirirsin ya. Çıldırırsın ya.
Az önce Killjoy'umuz yok diye yenildik ha.
Kafa atarım.
Bir Reyna'yı alın oynarsanız sonra gelin diyor. Killjoy'u alıyor oynarsanız sonra gelin diyor.
Ya alsaydın Reyna'yı niye almadın?
Reis'i aldı.
Reyna alsaydın ya.
He?
Alsaydın Reyna'yı.
Ağlıyordun ya aşağıda sage al diye pezevenk.
Bir saniye beyler.
Ya tamam oğlum ben ortaya yazdım. Sen niye üstüne alındın ki?
Amına koyayım bir tek şampiyon almayan ben vardım. Nasıl ortaya yazdın amcuk?
Hadi ben <laughs> adamı diyordum. Şu God of Christ var ya ona yazıyordum.
Ya nasıl yalan konuşuyorum belli değil ya.
Sizi susturmak zorunda kalacağım ben. Bir susun be. Susturmak zorunda kalacağım ben.
Kardeşim ya golsuzluğunu kabul et artık hadi.
Ananı sikerim ama Sage.
Çanta yolda.
Gördün adamı?
Adios.
Çok iyi. Biri beni kalsın lan. Vallahi oyun alalım.
Sol geldi. Sol geldi.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Ha siktir.
Ama ölme ölme ölme.
Dolduruyorum.
Ya solda tutuyor, solda tutuyor.
Gözlerini
Sol sol sol.
Lan!
Aa, vur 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 lan.
Ulan Samet.
Öyle kolay kolay ölmem.
Yavşak.
Benim kurtarman için benim ölmemem lazım.
Aa, susun be.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Nasıl oluyor ya?
Kanka bombaya gittim ben.
Tam mal ya. Bir adam ensini öldü.
Teleporta gideceğim.
Ozi çaldım ya. Lan nereye koydun lan?
Ya 140 iyi ölmedi ya. Raze 140. Kanka orada Raze var. 147.
Öldü.
Reyna. Raze dışarıda 147. Bir mermilik canı var.
Ne görecekler ki?
At körü an olsun.
Bir düşman kaldı.
Olsun lan.
Ne gerek var aslanım?
Ama ben doymadım.
Çekilin yolumdan.
Şafak sakin ol oğlum.
Jett ulti açtı, dikkat.
Ya Erdem Bey dedim diyor adam ada ya.
Salak sen de adasın.
Bir de bomba sende.
Siz de bu adamı dinliyorsunuz oğlum ya.
Dolduruyorum.
Şimdi dönebiliriz beyler.
Güm.
<laughs> Enayi.
Rengarenk.
Ben gittim.
Ben oraya emanetler döşedim oğlum. Siz hiçbir şey yapamazsınız orada bırakın.
Bakın
Pencerede jett var pencerede.
Geliyor. Kaçın bence.
Dikkat dikkat.
Ha balkonda.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Git shaker, shaker, shaker. Bunu ultisini kır.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam Adam canlı bombayı kendi attı
O sarmal bombayı o sarmal bombayı
Nice.
ya.
kim açtı o sarmal bombayı?
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Şafak mı açtı?
Spider üstü oturuyor ya.
<laughs>
Ya sen ne kadar aptal adamsın oğlum ya.
Duvarın arkasına kendini mi bıraktı bu? Sen duvarın arkasında mı bıraktın kendini?
He. Aynen.
<laughs> Oğlum sen bildiğin şey yapmışsın, kamikaze yapmışsın amına koyayım.
Oğlum sen kendi kendine canlı bomba yapmışsın.
Kim malı? Beni haritadan görüyorsun nerede oldum. Niye sarmal bomba?
Çatırdatalım.
Ya ben korktum adam gelecek diye.
Jett.
Ya bir tane adam kalmış. Allah'ım ya.
Bomba dostum yolda.
Spider üstü.
Erdem dön dön.
Ya o solda.
Teleport var.
İyi savaştı. B'de düşman görüldü.
Laboratuvar var. İki kişi laboratuvarda. Ha o.
Toprağa dön.
Lan karamın adam buldu ya.
Spike B'de düştü.
Satayım. İçeride bekliyorlar ya bak.
Ah!
Gözlerini...
İçeride ölüyorlar tek tek bak.
Teleport var ha.
Ya adam ondan can aldı.
Son 30 saniye.
Erdem neredesin lan Erdem hadi.
Yük kalmadı.
Kutunun içinde arkanda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Laboratuvar, laboratuvar.
Adam tarif ediyor hala söylüyor.
Laboratuvar, laboratuvar.
Spike bende.
Laboratuvar adam.
Lan seni şu an duymuyor kanka.
Lan laboratuvar söyle şuna ya.
Son 10 saniye.
Oğlum basmıyorsun sen. Bassana be tuşuna bas. Al ya.
Nasıl ya?
Olsun kanka olsun. Çekiyor buraya Sage.
Dur ses yapma.
Allah.
Ses yapma diyorum. Babaannesinin yaylağı gibi koşuyor ya.
Ya bombadan kaçtım. Ne yapayım ya? Yürek mi gideyim?
Dolduruyorum.
Hay ananı. Orospu çocuğu.
Sage tamam.
Ne görecekler ki?
Emanetlere koyayım. Şey bombayı koyayım.
Spike'ımız düştü.
Tam arkamda oğlum şurada ya.
Spike A'da düştü. Düşman görüldü.
Spike al, spike al.
Allah Allah.
Erdem koş.
Ne görecekler ki?
Burası. Spike kuruldu.
At malları. Erdem pencereyi kes kanka yukarıdan.
Alarm botu kuruluyor.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Bir daha önden gidersen beni tırtıklasınlar ama.
A'da düşman görüldü.
Adam penceredeyim.
Bir hayal kırıklığı daha.
Helal.
Ağzına.
Allah.
Oğlum param varmış ya.
Kanki vereyim geri istiyorsan.
Kanka benim yok mu?
Lazımsa.
Kanka
Sıkıntı yok, alırsan sen de bana.
Var mı bana alan?
biriktiriyor kanka şey yapacak, daire alacak o. Satılık daire arıyor da.
Bana alsana Şafak.
Sağ ol.
Bana al bana.
O biraz mal kanka, onu fazla dinleme.
<laughs>
Değil mal diyorum. Ben elimden ne var?
Burada niye kimse gitmiyor?
Aha teleport geçti.
Bomba dostum yolda.
Böcek.
Mühendis düştü.
Samet iptal beyler. Lan vuramadım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
<laughs>
Zavallı yarı.
Allah'tan benim gibi bir arkadaşım var yanımda.
Allah razı olsun kanka.
Dolduruyorum. Başın öne eğilmesin. Biz
Hayatımı kurtardın.
Aldırma göz aldırma.
Biz savaşçıyız.
Hayatımı kurtardım bak.
Rica ederim. Şafak olsa geri dönerdim ama.
<laughs> Ya Şafak bak siktir. O siktir.
Wasabi Odin çekmiş.
Spike A'da düştü.
Nerede? Pencerede mi?
Dön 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 dön.
Teleport içinde adam var lan, girseniz.
Hamamda hamamda. Hamamda Odin var. Reis.
Kur abi.
Kur kur kur. Kanka bana salın bana. Siktim onları.
Lan teleportun içinde adam var ya.
Kanka teleportun içindeymiş.
Sage teleportun içindeydi, çıktı artık. B'ye geçiyor. Belki.
Orada.
Buradan gelecek. Buradan gelecek.
Mecbur oraya gelecek.
O zaman ben de.
Bir düşman kaldı.
Adamsın. Hadi. Hadi bela.
Hadi be.
Hadi be. Tüh.
Tüh tüh be.
Olsun.
Olmadı kanki.
Bu sefer olmadı.
Senin canın sağ olsun be.
Eyvallah.
Üstüne rushlıyoruz. Adamlar gelsin.
Yine teleport geldi. Abi bu arada.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. B'de düşman görüldü.
Solda Samet var bak.
Dolduruyorum.
Nerede ultim varsa gir lan. Ultiyle.
Hadi biraz hareket.
Heh. Böyle. Devam ki.
Çekilin yolumdan.
Lan şu şey taleti kırdın lan. Canım da az.
Başka?
Anam! Lan Spike bendeymiş. Pardon gençler.
Koşsana koşsana.
Pardon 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 pardon.
Arka.
Ben üstte geldi, pencere geldi, pencere geldi, pencere geldi.
Balkon geldi, balkon balkon.
Tam pencere geldi.
Spike yerinde.
Wasabi şeyde.
Öyle bana.
Ama sen beni duymuyorsun abi.
Bir düşman kaldı.
Yani pencere geldi.
Rakip öldü.
Bir de laboratuvar var. Laboratuvar da var.
Hala buradayım amigo.
Helal.
Eyvallah kanka.
Eyleme dilini et hepsi. Sikerler seni şerefsiz.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler ki?
O da olur.
Bir daha söylesene de lan.
Dolduruyorum.
Ya yine duvar arkası ya.
Etme eşekle muhabbet.
Etme eşekle muhabbet küstürürsün. Silme cangırıyla götün kestirirsin.
Dolduruyorum.
Geliyor.
Ya.
Silindi.
Oğlum yazı yazıyordum, ayıp ya.
Aha.
Gözlerini kapatalım.
Lan Oğuz ultim var, kaldırsana beni Oğuz. İlla söyleyelim oğlum, görmüyor musun? Soldayım ya Oğuz, soldayım ya Oğuz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Geri gelsene, geri gelsene Oğuz.
Spike B'de düştü.
Sağ
Posta ebedisi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir be.
Nerede lan?
Evet, kaldırsana.
Gösterme gösterme orada.
Spike bende.
Bırak kaldırmıyor, bırak.
Spike aldığım yerde.
Kaldırmıyor, kaldırmıyor. O takım oyunu sevmez o.
Dikkat dikkat.
Hadi ya.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Oğuz boku yedim, Oğuz ulti açtı adam.
Amına bireysel oyuncu git ya. Geber amına.
Geber orospu.
Ya bu wasabi'ye ayar oldum ben ya. Şu an ayar oldum.
Niye?
Vuramıyorum abi.
Söyle etme eşekle muhabbet.
Çorumlu Şakir.
Gel Şafak, duvarın üstüne çıkalım.
Git ne yapıyorsan yap.
Çanta yolda.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Oha.
Niye gelmedin Şafak?
Ne görecekler ki?
Lan.
Sage uzunda. Sage uzunda. Sage arka uzun, pompalısı var, dikkat.
Anam. Wasabi arkadan geliyor. Az siktir be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Arkala onu, arkala onu Şafak, arkala onu.
Pencere.
Vursana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya adam arkalamaya gitti, öldü. Öldü. <laughs> Ya Allah'ım. Şey bu kanka. Beceriksiz PKK'lılardan.
Son 30 saniye.
Kanka anladı o yerini.
Tek tabanca.
Ah be.
Eline sağlık olsun.
Olsun olsun.
Bomba dostum yolda.
B.
Var, mid var.
B'de biri var, shift'e bastı.
Kanka B dediler.
Dur gelmeyin. Gelmeyin hemen, gelmeyin, gelmeyin. Dur. Gel Erdem.
Oğlum hadi lan.
Mıhladım.
Gel, kıyamet koptu.
Hadi 52 yemiş Samet.
Spike yerleştirildi.
Erdem sakin ol.
Lambanın oradalar ya. Lambanın oradalar. Teleportun oradalar.
Yük yok.
Spike de orada.
Bir düşman kaldı.
Çöz abi, biriniz çözün.
Tare.
Hamama baksın biri, hamama.
Oğuz sen çöz. Ultin dolardı.
Dolduruyorum.
İşe yarayacağını mı
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Tut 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 tut.
Tamam da söylüyor.
Vandal var.
Lan mermi bitti ya.
Jett de orada, Jett de orada. Reis.
Artık geleceğiniz mi oğlum?
Kanka canım azdı be.
Şafak. Şafak hala mı orada duruyorsun kanka? Ayıp be.
Adam var lan burada. Killjoy burada.
Alarm botu düştü.
Bak yukarı adam var.
Jett 104 yemiş ha.
Tamam biz onu öldürdük zaten üçümüz de.
Jett 104 yemiş.
Alarm botu çalıştırıyor işte.
Burası.
Dönüyorlar. İkinci. Dönmüyorlar. Kal orada.
Adam A'ya kuruyor.
Son 30 saniye.
Kuruyor. A'ya kuruyor. Kuruyor.
Botu geri çekiyorum.
Spike yerleştirildi.
Erdem A'ya.
Spike'da Killjoy'un bombası var.
Aynen, ona dikkat edin.
Çözerken bir tararsın.
O oradaysa içeridedir Şafak.
Hamamda. Hamamda hamamda.
Hamamdadır kanka, oraya koyabildiyse tareti.
Sen de koy taretini oraya.
Hadi Erdem.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şeyin içinde, lambada.
Killjoy Spike'ı bombalasana.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuş.
Bir düşman kaldı.
Çöz. Patladı herhalde ya.
Çok geç kaldınız oğlum ya.
Gelmedi ki Erdem. Baksana hamamdan dolaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok, biz orada savaşırken de çok geç kaldınız siz. Ben bir adım geri çıktım.
Sage ben teleport atayım. Sen arkala.
Evet, hepsi B'de, hepsi dördü de B'de.
Tamam.
Geliyor. Kaçın bence.
Uzunda ama B'nin uzundalar. Uzundan
Girmiş oğlum.
girdiler. Yani tektim ben çünkü B'de.
Bomba dostum yolda.
Beni öldürdü, girdiler patırlar.
Spike yerleştirildi.
Az siktir lan. Oğlum bu gardiyan bu kadar vuruyor muydu ya?
Sahtekar öldü. B'de düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka diğeri solda. Aha.
Bomba dostum yolda. Çekilin yolumdan.
Jett ulti açtı.
Buradalar, burada.
B'de ses var. Giriyor.
Spike B'de düştü.
66'ymış. Erdem hadi çık oradan, vurdu adam orada.
Bir düşman kaldı.
Solda. Solda.
Lan sen arkamdasın diye o kadar hızlı oynadım ha.
Çektim kanka ya kusura bakma.
Estağfurullah.
Bariyer kuruldu.
Hamam geliyor.
Ses var ya.
Abi gelsenize lan. B'de de var.
Gelsene dedim, geldim. B'ye mi gittiler şimdi?
Spike yerleştirildi.
Vay aman B'ye gitti.
Bir düşman kaldı.
B'de mi, ciddi misiniz?
Bir kişi burada kalsın da.
Kurmuş lan adam.
Kurdu kanka, burada niye kalalım?
Yok yok, bu icat. Çanta yolda. Tut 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 tut.
Aa, orada
B ses var. B'de ses var ama dönebilirler.
Geliyorum.
Ben sana aç derim. Niye şimdi bunu açtın sen burada?
B uzundan gidiyor. B uzundan gidiyor.
B uzun var, uzun. İki tane var burada. Çıkma Oğuz, çıkma, iki tane var.
Abi niye duvar attı oraya ya?
Ya amına koyayım, duvar niye kurdun?
Abi kanka duvar niye attın ki oraya?
Adamları görme, adamlar bizi gördü ya.
Adam Odin'le tarıyordu. Şarjörüm yoktu. Kendimi kurtarmak için duvar çektim.
Tamam kanka ya. Doğru diyor adam.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Bot dönüyor. Bot dönüyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. 3 can.
Nasıl siktir orospu çocuğu ya.
Bomba dostum yolda.
B'de var mı?
Şu an ses yok.
A geldi.
Şafak sen B'de kal Şafak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Mühendis düştü.
Ha Erdem oradan git. Orada var.
Dostlarımı yok.
Sağda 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 sağda. Tamam.
Hedef yerde.
Diğeri solda.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Güzel. Spike'ın başına gidin Şafak'ın yanına. Erdem can bas kendine istersen kanka. Erdem.
Ha?
Şşt, can bas kendine. Ha, tamam.
Dikkat!
Ya Allah koruyor kanka.
Beyler şey var. Hamam yolu var, hamam yolu. Ses geldi.
Lan duvar açacaktım orada, ben niye o kadar emanet dedim ya. Bu tarafa atsaydın duvarı.
Sana ibneni attım.
Çanta yolda.
Ha siktir be. Odin çekmiş lan o.
Oo, Odin var bunlarda. Şafak.
Dön dön.
Hepsinde Odin var.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike B'de düştü.
Geldi o geldi. O sözde ultim de var ama yani. Bir bak yani.
Görevin daha bitmedi.
Bir sus kanka ya.
Çok acayip.
Kaldıracağım seni. Niye orada bırakıyorsun?
Geri sayım başladı.
Durun, adamı gördüm ben. Adamı gördüm bir dakika.
Phoenix Sage önünde bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tamam.
Aşağıya Allah koruyor ya. Aşağıya bir şey atmadım.
Aşağıda ben varım. Rahat ki.
Nereden git dolaş lan arkalarından.
Ben gidiyorum. Ahmet bakıyor buraya. Ben gidiyorum A'ya. Allah.
Dikkat dikkat.
Nereden arkada be.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aha adam bela atacak lan. Oğlum bıraksana adamı.
Kanka salsaydın keşke ya. Mis geliyordu.
Kanka çok pardon. 4'te 4 mü attıydın?
Aynen.
Lan bilerek yaptı ya.
Kanka çok pardon be.
Bilerek yaptı ya.
Lan çözme çözme bırak bırak çözme bırak bela atsın adam bırak.
Bilerek yaptı ya.
Çözme bırak.
Bilerek yaptı bilerek ya.
Silah var.
Nasıl atacak oğlum? Öyle bir kere mi oluyor?
Silah var.
Kanka 5 kişi vururuz belki be.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.
Tıkır tıkır.